Motosiklet sürücülerini yakından ilgilendiren yeni cezai düzenleme açıklandı. Söz konusu kural ihlalini yapana kırk yedi bin lira ceza kesilecek. Taslak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildikten sonra yürürlüğe girecek.
İlkinde alsınlar abi ya. <laughs> İlkinde alsınlar, uzatmasınlar.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya motosiklet sürücülerini yakından ilgilendiren gelişmeyi açıkladı. Motosiklet kazalarının önüne geçilmesi adına hazırlanan eylem planında caydırıcı cezaların bulunduğunu dile getirerek bir yılda altı defa kırmızı ışık ihlali yapan sürücünün ehliyetinin iptal edileceğini ve seksen bin lira cezai işlem uygulanacağı belirtildi.
Çok güzel bir çalışma. Yani sürücüler ve insanlar kırmızı ışığa dikkat ederlerse kazalar daha da aza iner diye düşünüyorum.
Ba- Bağlansın, iptal de olsun. Kırmızı ışıkta geçmek nedir ya? Ensi ben trafik kazası geçirdim. Elim parçalandı. yüzde yüz haklıydım tutanakta. Hani şahsen şöyle bir şey söyleyeyim. Cezaların arttırılmasından yana çok mutluyum. İyi ki arttırıldı. Drift yapmak nedir yani? Arttırılsın tabii.
Yeni düzenleme ile birlikte trafikte akrobatik hareketler yapan ya da trafikte yarışa katılan motosiklet sürücüleri kırk yedi bin lira para cezası ödeyecek. Ayrıca iki yıl boyunca ehliyetlerini kaybedecekler ve altmış gün trafikten men edilecekler.
Bunlar absürt şeyler, tamam, bunlara ceza yazılsın da bazı çok basit şeylere ceza yazıyor. Mesela çarşambada kuryenin sepeti sigortaya işli değil diye ceza yazıyorlar. Şimdi bu kurye, bu çocuk para kazanmaya çalışıyor zaten. Bundan dolayı neden ceza yazılıyor? Böyle basit şeyler olmazsa diğer türlü mesela kırmızıda geçmenin cezası olmalı zaten. Ölümle sonuçlanabilir.
Daha yeni ceza yedim. Onu konuşuyorduk biz de, cezalardan konuşuyorduk da.
Ne cezası yedin?
Ters yol cezası. Çiftlikte her yer ters yol ki abi. Normal bir yol mu var? <laughs> Kesinlikle kötü bir şey. Tamamen maddi odaklı. Yoksa insanların sağlığını ben kimsenin düşündüğünü zannetmiyorum. Kimse kimsenin umrunda değil abi.
Aç kalacağız. Bir sene ehliyetin geri almasını bekleyeceğiz.
Cezaları az buluyorum ben. Yani caydırıcı olması için daha fazla ceza kesilmesi gerekiyor.
Yani caydırıcı cezaların olması gerekiyordu zaten, geç kalınmış bir uygulama diye düşünüyorum.
Vallahi yaparlarsa olsun, iptal olsun ya. Alkollü de araç kullanmasınlar. Hatalı sollama da yapsınlar, yapmasınlar. Hepsine karşıyız abi. Vallahi o biraz çok olmuş ama <laughs> yapmıyoruz Allah'tan ya. Ne yapalım? E, kazaya karışacağına hiç değilse buyur abi. Hiç değilse ceza ile önüne geçilmeye çalışılsın.